アドレナリン全開
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben olacak nasılsınız? Ben deyim şükürler olsun Rabbime. Sağlığınıza duacıyım. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar dilerim şimdi canı gönülden. Abi saçma bir ban attık. First pick bizde. Arkadaşım main'i Sun. Gittik Sun banladık. Diyorum niye banladık? Anlamıyorum. Melisa'yı kim düşürecek? Kavura aldık sadece A P. Saçma bir şey olduk. İnşallah güzel bir oyun olur. Hakkını veririz. Saat sabahın beşi on, beşi on geçiyor. Yine sabah ilk saatleri. Akşam yine çıkmadı. Yine sabahın ilk saatleri dikeldik. İnşallah çıkar yatar uyuruz. <laughs> Sizler nasılsınız? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol winler de alıyorsunuzdur. Bakalım karşımda Rabi var. Rabi bildiğiniz üzere biraz tanki içer. Ee, A D kastığında çok değişik bir hasarı var. Geçen bir karşıma geldi. Harbiden fazla vuruyor. Canı da fulluyor bildiğiniz üzere. Minyon varken üstüne gitmemeyi düşünüyorum. dört olunca. Bakalım. Çaresine bakacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup yorum atarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu like ol, like'la abone ol tuşunu çökersek çok mutlu olurum. Olmazsa güzel canlarınız sağ olsun. Her istediğimde yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Rabicik rabicik.
理解するだけでは足りない。生かして。
Benim de hasarım iyidir ha. Acımam. Yediğiniz yapılabilir.
速さは無敵だ。
Benedetta ormanla tehlikeli ya.
この私を倒 せる人はいない。
Ramon oynadık mı?
武術は 傷つける ためではなく、断りを教えるためのものだ。
Minyonu kaçırdı o güzel. Son vuruşlar alırken dikkat edin arkadaşlar.
いつからで も遅くない。
Son vuruşlar önemli. Ben bunu hep çaldırıyorum biliyorsunuz. İnşallah bu sefer almak hayırlısı olur. Ben nasıl guruluyor? Evet. <laughs> Yine çaldırdık.
Ally has been slain.
Bir değişik bir takas oldu. Güzel.
考えるな。
Her zamanki gibi biz yenildik.
感じろ。
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Eyvah eyvah flashladı. Canı fuller ki. Ben niye dört oldum? Kanka şuna gel de kes ya. Turtle'a niye girdin ki?
The enemy has slain.
Çok iyi. Çok iyisin be kanka. Yani bir şey demeyeceğim ya.
Ally has been slain.
Sen şimdi nasıl toplayacaksın? Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Çok iyi oldu.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Öldü.
この私を倒せる人はいない。
Güzel turtle buff'ı gitti. Taşı yok bunun, bir şey yapamaz.
速さは無敵だ。
Güzel yetmiş golda tızladık oradan. Farmım iyi.
いつからでも遅くない。
Yine öldü. Güzel. A D kasıyor büyük ihtimal, bakmadım ama fazla vuruyorum çünkü aynen. İkinci baltayı bitiremediği için çatır çatır vuruyorum.
自 分自身のことがわからないのは厄災だ。
Arkadaşlar B T K Game'de bir çekiliş var.
武術は傷つ けるためだ。
Onu önceki videoda da değindim. Son iki gün falan kaldı.
断り を教えるためだ。
Ee, benim kodla üye olduktan sonra solda şey var. E, çekilişler bölüm var.
考え、感じろ。
Oraya bastığınız zaman zaten fotoğrafım gözüküyor. Oradan katılabilirsiniz. bin bin iki yüz elmas çekiliş var herhalde. yedi yüz sekiz yüz T L civarında. Oradan katılabilirsiniz. Q on koduyla da yüzde on indirim alabilirsiniz. Yine flash attı. Sen öldürsün abi. Tut da şunu.
Killing spree.
Oğlum ölmeyeyim.
何も見えない。
Franco ya.
Well played.
Niye flashladım ki ya? Güzel kuleyi aldık. Güzel ya. Bizim de hatamız olsun. Farmın bayağı öne geçti bu arada. İyi oldu.
考えるな。感じろ。
Güzel. Clint beni sayı dövüyor.
Ult is not ready.
速さは無敵だ。
Bir arkadaşlarla oynamaya başlayayım ben de.
敵がいなくなったわ。
Ha, gel de buradan gel. Buradan gel.
いつからでも遅くない。
Öldü. Yes bebeğim. Çok iyi oldu. Bir de açsaydım keşke. Dur. Helal olsun be takım. Bir de açıyorum ben gidiyorum. Koş koş bota. Mid daha önemli şu an. Çok iyisiniz be. Bizim takımlar hep kötü başlıyor. Sonra biz hakkını veriyoruz ya.
自分自身のことがわ からないのは厄災だ。
Nasılım babuş? <laughs> Güzel. Midi açtık. Buff'ı var ha. At ultini. Güzel.
理解するだけでは足りない。
Al kanka.
生かしていくべきだ。
Mavi gel. Buradasın sen. Kesin. <laughs> Abi yemin ederim artık kokularını alıyorum ya.
この 私を倒せる人はいない。
Çok belli ya. Artık yılların hissiyatı mı diyeyim bilmiyorum. Mepek gibi olmuşum.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Kanka. Uy hop. Flash'a hiç gerek yok. Çok iyi. iki dört. Ölme ha. Buraya açayım geliyorum.
この私を倒せる人はいない。
Geliyorum buradan.
理解するだけでは足りない。
Evet.
生 かしていくべきだ。
X P bence daha kuvvetli. Bence. Çünkü taş bayağı O P ya o çara. Uy, uy, hasara bak be. Gelmiş benim su. <laughs> Ay yazdı.
速さは無敵だ。
Kanka senin yon aldım ben. Lan Allah özür dilerim. Özür dilerim nerede ya? Nerede lan mesajlar? Ha, bir de açalım.
Aşağı ittirelim. Lord alalım bence. Ölmeyelim. Çok iyi be. Maç kısa sürerse bir tane kısa videom var da onu bir koyamadım ya.
武術 は傷つけるためではなく、 断 りを教えるための。
Editlerken unutuyorum. O da çok güzel maç. Ama kısa sürdü. <laughs> Karnımız gurulduyor. Dur bakayım.
考える。感じろ。
Ya kötü kötü. Lan tamam tamam. Dur lan çek bir de onu.
いつ からでも遅くない。
Adamsın. Adam adam.
この私を倒せる人はいない。
Hakkını verdi kardeşim.
考える。
Cezayı yemeyelim de.
感じろ。
Aa güzel hoşladı da ben... Abi çok saçma ya. Ben ondan önce basıyorum ultiyi.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Ama uçağdan korkuyorum abi, gelmesin.
速さは無敵だ。
İyi hadi al. Başım belası. Soloyum bu arada. Bu ara solo daha çok kazanıyor. Lord beklerim. Geri çekelim. Franco çeker şimdi birini. Aslında şu kalkan gitse ya. Dur.
自分自身のこと がわからないの は厄災だ。
Sen git. Boz onu. Çabuk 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 çabuk. Güzel. Çok iyi. Güzel. Nice. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet demeden önce istatistikleri de göstereyim. Güzel. Şöyle göstereyim takımınla herkesin eline koluna sağlık. Şöyle hasarları da göstereyim. Allah'a emanet.